Günümüzde sürekli artan, kadın düşmanlığı yapan bir topluluk var. Bunlara insel deniliyor. İnsel, involuntary celibacy kavramından türemiş bir kısaltma. Anlamı zorunlu bekarlık. Genel olarak yirmi yaşını aşmış ve istemediği halde en az altı aydır romantik ilişkisi olmayan insanlara deniliyor. Bu insanlar istese bile bir romantik ilişkiye giremiyor, giremedikleri için de oldukça güzel bahaneleri var. Bunun suçlusu kendileri değil, her zaman başkaları. Bu erkekler kendi hayatlarının sorumluluğunu almaya korkup suçu başkalarına atar. Dersleri kötüyse suç başkalarının. Başarısızlarsa bunun suçlusu kapitalist sistem. Kızlar suratlarına bakmıyorsa bunun sebebi dış görünüşleri, ter kokulu olmaları, kişisel bakımlarını yapmamaları, zamanlarının büyük bir kısmını evde, bilgisayar başında geçirmeleri, obez veya zargana olmaları, yirmi bir yaşına gelmelerine rağmen ailelerinin evinde onlardan para alarak işsiz güçsüz yaşamaları veya hayatlarında adam akıllı bir spor bile yapmamaları değil, kızların kaşar olmalarından kaynaklanıyor. Bu böyle bir bakış açısı. Bunları değiştirmek için herhangi bir çabaya girmiyorlar. Ya neden uğraşsınlar ki? Sırf var oldukları için kadınlar kucaklarına atlamalı değil mi? Neden biraz çabalayayım? Neden evimden dışarı çıkayım? altı kişiyi öldüren, tanınan en büyük insellerden biri olan Elliot Rodger günlüğüne bir kızın gelip benimle konuşacağını umarak Domino's Pizza'nın dışındaki masalardan birine oturdum. Neden konuşmasınlar ki? Yeterince yakışıklıyım değil mi? Tarzında yazılar yazmıştır. Bir kız gelip kendisiyle yatmalı. Bunun için neden kendisi bir çaba göstersin ki? Bu erkekler kendileri için çabalamaktan aciz olduklarından diğer başarılı erkeklerden nefret ediyor ve öfke besliyorlar. Eğer kadınlar konusunda başarılı bir erkeksen ölmen herkes için daha iyi. İlişkiler haricinde de böyle. Eğer onlardan daha iyiysen ölmelisin. Ben yapamıyorsam sen de yapamayacaksın. Oldukça ezikçe bir kafa yapısı değil mi? Kendini birazcık bile geliştirme ihtiyacı yok. Bütün gün oturduğu yerde istediği her şeyin önüne sunulmasını talep ediyor. Acınası. Sözün özü, egoist, ilgiye aç, ikiyüzlü, pasif agresif, sürekli kırgın, her gün kurban oynayıp zırlamak varken kendini değiştirmeye isteksiz, kadın ve erkek düşmanı olan bu insanlara insel diyoruz. Eğer çevrenizde böyle bir ezik erkek varsa ve birazcık bile iyiliğini düşünüyorsanız gidip kendisini spor salonuna yazdırın. Sosyalleştirin, birkaç kızla tanıştırın, gerekirse zorla duşa sokun, alışverişe götürün ve düzgün kıyafetler giymesini sağlayın. At gözlüklerini çıkarın, bir berbere götürün, uzun uzun tavsiyeler verin. Bir iş bulmasına veya okul okuyorsa okuldaki başarısını arttırmaya yönelik yardımcı olun ve kendi hayatının sorumluluğunu almasını sağlayın. Başına gelen bütün bu kötü şeyler kendisinin hatası, başkasının değil. Ve kendisine yardım edip bu çukurdan kurtaracak olan kişi yine kendisi. Siz sadece yol gösterebilirsiniz. Tabii başkalarını suçlamayı bırakmaya niyeti varsa.